Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber hepsini bugün sizlerle beraber doğa afetlerden on yirmi hayatta kalacağız. Bakalım bu da sevilecek mi? Onun seviye seviyesi gelsin istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Yani sevilecek mi yorumlara yazın. Hangi seviyeye devam etsin onu da yoruma yazın. En çok oy alan, en çok Otun seviyesi mi gelsin yoksa bu seviye mi gelsin? Burada bir tane İngiliz. Abi ben İngilizcem kötü ama böyle arkadaşlar size İngilizce kötü ama arkadaşlar varsa artı bir diyeceğim. Selamünaleyküm. Oyundan çıkmak zorunda kaldım. Neyse. Hadi bakalım rokete bineceğiz. Roket. Roket dozum diyemiyorum. Roket. Roket T var. Roket T. Değil mi? Yok mu? Taktik buradan çıkmak. Orijinal oyunda daha güzel gidiyor roket. Normal çakmasında oyun daha güzel gidiyor. Arkadaşlar oyun güzel kasmadı. Şimdiden kasmaya başladı. Anlayamıyoruz Allah aşkına. Hadi bakalım kalk. Son şuradaki butonu da basayım. Bay bay. Dur. Bay bay. Bay bay.
Anne klima da almıyor.
Aa güzel. Aa güncelleme gelmiş. İyi. Aşırı S. He rokette kaç. Kaçma başarısı diyor. Roketi kaldırdık ve aşırı aldık. İyi. Sel geliyor. Burada iyi bir yerdeyiz. Ama şu oyunda bütün ben bir doğa afet oyunu yapsaydım bayağı güzel.
Merhabalar.
Nasıl sus Allah aşkına. Arkadaki sesler sadece. Damat yok Romel. Neyse. Abi şu anda Kore devri, Kore devri. Aa, hayatta kalacağım. Bana hayatta kalacağım. Hayatta kalacağım. Hayatta kal. Evet. Ece'den yalnız tableti geliyor. Belki.
Merhaba arkadaşlar, ben abimin kardeşi.
Aa, sus. Evet, en derin kardeş yok. Tam tersi. Şey. Abi bu benim şey kardeşim, o konuşan kişi. Benim onda bir gün tableti gelecek. Oyunlar oynayacağız beraber değil mi Ece?
Aha. Nafe falan çekeceğiz.
Çeke çeke. Farklı oyunlar çekeriz. Onlara yazın hangi oyunları çekelim.
Hem de her gün çekeceğiz ikimiz.
Her gün değil bence. Her gün olmayacak yalnız videomuz çünkü birden okur var sonra.
Ben her gün çekeceğim çünkü arkadaşların canı sıkılıyor.
Oo.
Umarım bugün bol bol video gelir. Yani bol bol video atarız.
Benim öğretmenimin adı Ayşe.
Ha.
Ayşe.
Ya ne yapsınlar öğretmenin adını? Üç dakika geçti.
Ne yapayım?
Bu sefer daha kısa çekiyor.
Vallahi nerede kaldı ya? Deli olacağım ya. Merhaba, merhaba çocuklar. Size nasıl yardım edebilirim? Merhaba Çırak kardeş. Merhaba çocuklar.
Roblox Roblox. Ben aşağı inmek istiyorum birden de. İyiyim. Hangi duygumu görüyorum? İşe mi ineyim, inmeyeyim?
Arkadaşlar Eylül ablamın takip edin.
Sus sus evladım, ne yapacaklar ya?
Like atın Eylül ablamın videolarına bakın.
Abi abinin kanalı yok. Hayır, hayır onun like atmayın arkadaşlar ya. Benim videom zaten iki like. Bana like atın bari. Onun kanalına like atmayın. Onun kanalı var mı daha bilmiyorum.
Kafatası yapıcısını almamız lazım.
Şu an başka kişiyi destekliyorsun. Tamam ona da abone olabilirsiniz ama bana lütfen abone olun.
Benim abimin şifresi sıfır beş altmış bir.
Ay sus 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 sus. Her şey söyledi gerizekalı.
Videodayız lan. Manyak karı.
Umarım yanlış. Umarım o...
Karı sesli. Arkadaşlar abim benim yanımdayken şöyle.
Hayır doğru düzgün bir video oyunu çekeyim. Allah aşkına sana. Abi sen ne yapacağım?
Ta sağlarda bayağı video var abimin ya. Ama lütfen like atsın. Allah'ını seviyorsan.
Ya bana ne alakası abi, onlara boş verin Allah aşkına, bana ne alakası? Sus sus sus. Bırakalım. Sus sen de ya.
Hiç, hiç şey abimin davetine şey tabi diyorum. Şeyine videolarına girmeyip like atmıyorlar. Günah olmuyor mu sence? On, onlar size öyle yapsaydı hoşunuza gider miydi? Değil mi abi?
Neye? Neden bahsediyorum? Kumanda burada yalnız acı.
Biliyorum.
Doğru düzgün video çekeceğim. Neyse iki, iki turda da beş dakika geçti.
Ay midem bulandı. Az şunu ye.
Yok ben yemeyeceğim. Ben birazdan yiyeceğim. Ben videodayım şu an. Yemeğe devam et.
Bunu yersin ondan sonra.
Diğerine yersen boğuşuruz. Boğuşuruz. Kurakları değişiriz. Sen ne yapıyorsun? Bir zıplama yok. Tamam. Abi oraya burnunla çıkmayacağınızı artık bilin ya. Hadi bak şunu burnunla çıkmayın. Bak size diyorum oradan burnunla çıkamazsınız. Yüzümü değiş. Yüzümü eski halimi yaptım. Güzel mi yorumlara yazın.
Kıyafetimi de aynı şekilde, aynı üstündeki şıkını da aynı şekilde eski halime yaptım. Karakteri eski Roblox'lara gibi olmasını istiyorsanız ben yoruma yazın, karakterimi değiştireyim mi? Karakter yapsam ben nasıl bir karakter yapayım? Nasıl karakter yapacağım zaten. Bayağı uzun ha. Virüs! Korona, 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 korona. Korona, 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 aşağı in, aşağı in, aşağı in, aşağı in. Korona var, koronavirüs, koronavirüs, sosyal mesafe, maske, maske, koronavirüs, sosyal galiba, korona var, korona, koronavirüs, koronavirüs, örümcek virüs, yok yok, korona değil o, örümcek virüs, örümcek virüsleri kaç, kaç, kaç. Şimdi sana, aa, o da öyle, aa, öyle. Ee, burada da kalayım yani.
Dedim bu apartmanın en üst katında yaşıyorum. Asansör yok. Benim dedim buradan atlayayım mı dedim bakkala gitmek için. Oğlum yeter bu işler uğraştırmayın beni ya.
Abi al şu on altını, al şu altını, al.
Abi,
Oğlum bu ne lan? Kedi aldım götür.
abi virüs var.
Tamam hadi
Abi, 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 virüs, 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 neyse virüs.
konuşma, umurumda değil. Gel atla. Gel. Vallahi bak.
Hadi. Gregory koş koş koş.
Oğlum Bıktım artık yeter.
Koş. Burayı kurtar baba.
Abi ama insanlık gerçekten gitmiş.
Bu ya her şeyi biliyoruz artık ya.
Gerçekten bir konu çıktı bir de. Al! Git! Sosyal mesafe.
Biliyorum.
Adam deli ya. Sosyal mesafeyi daha bilmiyor. Baksana ana bu yoktu bir bir şey.
Burası başka evren. Neredeyse aynı ama bak bazı farklılıklar olabilir, tamam mı?
Basma üstüme.
Sen şimdi onları adapte et.
Güzel biraz ha.
Biz bu evrenden davran. Sakın belli etme.
Hapşırıyor. Ben mi hapşırıyorum? Ha, uzak uzak durun. Birbirinize uzak. <gasps> Abi!
Fark var yani aramızda.
Evet ama bunları boş ver yani.
Evet. Bir tane zombi bizdeyiz.
Beni arkadaşlar bunlar. Hadi gel gidelim.
Merhaba Freddy.
Merhaba merhaba.
Abi son anda hayatta kaldı.
Bize ne bakayım? Necati abi çağırdım.
İyi.
Necati abi Necati abi
İyi, mutlu sonunda bitti. Burası ne diyor? Ama bazı kişiler ama haber hapşırmaya devam ediyor.
Ne ustası ya?
Bakın öldü.
Geldim, geldim.
Önce virüs en tehlikeli bence doğal afetlerden birisi.
Ne haber oğlum? Çocuklar hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz?
Olmaz. Hani kasırga.
Ne işin var ya? Ben tamirci değilim.
Sen kasırga. Stefan. Bu oyun sadece bir doğa afet. O kadar kasırga. Yok hani kasırga dediğin şey hani o dönem şey. Hortum ve kasırga aynı değil, haberin olsun. İkisi de farklı özellikleri var.
Evet çocuklar ne istiyorsunuz? Niye geldiniz?
Kasırga fırtına ve hortum da artık biliyorsunuzdur.
Elinizde var mı acaba? Var, bir tane var. Vereyim hemen ben size. Gelin. Gelelim.
Kapanması yok.
Bu arada Freddy, Gregory, zamanında geçmişe gidip beni iyi bir yaptığınız için çok çok teşekkür ederim.
Hadi.
Sizin sayenizde dünya benim kötülüklerimden arındı vallahi çok güzel ya.
Bence normal oyun daha iyi. Şok olmasa bile normal oyun daha iyi.
Evet, evet, evet. Yani hiç sıkıntı değil yani.
Tabii ki.
Buradayım. Oha. Freddy, bunlar işten
Bu oyun daha iyiymiş ha.
her şeyi yapıyorum ben.
Depremimiz eksikti. Oğlum en korktuğum doğal afetlerden birisi ne oluyor ki? Zaten en nefret ettiğim doğal afetler ve en korktuğum doğal afetlerden birisi. Ama yaşamadım ama korkuyorum birden.
Ne?
Yani böyle bir şey sallanıyor ya. Ben korkuyorum.
Onu bilemem.
Sekiz ben kötü beraber.
Hii, neydi adı onun?
Hangisi
Afet.
Ne?
Ee, dört tane kafatası yapıcı var.
Deprem.
Neyse.
Böyle küçük kesip isimleri vereyim
Ondan mı bahsediyor?
Hı hı.
alabilirsiniz. Tamam.
Hı.
Al Freddy gidelim.
Tabii.
Tamam ben şuradan şuna koyayım bunları.
Koy bunları. Tamam. Tamam. Görüşürüz Freddy.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Abimle çok eskiden ne oynardık ne oynardık. Değil mi abi?
Tamam. Hadi Freddy ben peki Ahmet'in yanına geri dönelim abi.
Hı hı.
Yine boşlar ya.
Hadi. Şimdi çocuklar, kafatası içine
Bu uygulama çok da kasmıyor. Ben bu uygulamayı istedim.
gereken şey de enerji çiçeği.
Mumbar daha kötü.
Ben nereden bileyim bunu?
Nereden bileceğim ki senin bilmen lazım.
Ha evet.
Aa, öldüm.
Hemen bana söyleyin. Ha, Freddy hemen gidelim. Ben buna daha fazla muhatap olmayayım ya. Vallahi delirtecek beni.
Ancak
Yemeyeceğim bir daha masalı çekmeyeceğim yani. Garip garip konuşuyor ya.
başka bir oyuna girmek istiyorum.
Hadi gidelim vallahi ben de bir kıllandım yani.
Ee, adam kanser hastası oldu.
Yürüyün, gene atlayın hadi. Hadi gene geldim, gene geçin hadi.
Ulan son kez.
Atla, atla Freddy.
Ulan.
Aa, çok yüksek, çok yüksek.
Ulan arkadaşlar video bitirek.
Freddy bak buraya gel. Her
Hmm. Yok ya video getirmeye. Son bir tane daha tur atak video bitirek. O zaman bu video doldu.
Yerden bir tane alalım gidelim. Boşuna koparmayalım. Evet evet. Koş.
Evet, devam ediyoruz, tamam.
Freddy koş koş koş. Enerji çiçeğini al.
Ben bu uygulamayı istedim. Ben bu uygulamayı kararım.
Ha, ha, düşüyor Freddy koş koş.
Yakaladım seni.
Hadi Freddy, Freddy içine sok şunu da uçmasın ya.
Ha, tamam doğru evet evet.
Ha.
Değişik bir hissiyat verdi.
Tamam.
Gel hadi atlayalım gel.
Buradan diğer tarafa mı düşeceğiz? Nasıl olacak?
Freddy bak düşerken elini bırakma tamam mı?
Hadi bakalım gidiyoruz.
Bak ayrılırsak, ayrılırsak bir daha olamayız dediğim gibi.
Let's go. Son tur.
Evrene doğru atlıyoruz. Hadi.
Evren, evren burası.
Sayıyorum. Üç, iki, bir, atla.
Hadi. Aa, elini tutamadım.
Aa, demek bunu da getirdiniz. Helal size çocuklar.
Benim gerek yok. dokuz bin yaşındayım lan ben.
Çocuk uçtu ya bana da. Vallahi hocam.
Hadi bakalım.
Ne diyeceğim?
Son turumuz. Ve şu an kısındık galiba. Kar fırtınası.
Şimdi benim size buharlı şeyden dişli çarpları lazım.
Yok, kum fırtınasıymış.
Ben size o zaman bu ödül bir şey.
Bittik yalnız.
Freddy, bunu da halledelim. Sonra gidelim. Oynayalım.
Biz bittik.
Alalım yanımıza. Freddy'yi yenelim lan.
Yenelim ya.
Hadi olur. Hadi gidelim.
Aha.
Yürü yürü yürü.
Başladık. Uçmaya başlayacağız birazdan.
Ya oğlum bu son olsun yemin ederim. Gönülden açacağız değil mi?
Gitme. Bakmıyorum bile. Bakmıyorum bile.
Aa, kum fırtınası çok sıkıntı bir de. Aa! Aa! Aa!
Be.
Korkmadım. Ne yapayım korkursam. Arkadaşlar son burada video bitirek. Herkese söylediğim bay bay. Kendinize iyi bakın, dikkat edin. Sağlıcakla kalın.
Ben gitmiyorum.